Bir gün Hazreti Süleyman'ın meclisinde bir adam, o sırada orada olan Azrail ile karşılaştı. Adam Azrail'in yüzüne bakınca korkuya kapıldı. Azrail'in ona çok sert bir şekilde baktığını düşündü. Hemen Hazreti Süleyman'a dönüp, "Ey Süleyman, rüzgara emret, beni buradan alıp Hindistan'a götürsün. Ölüm meleğini gördüm, canımı alacak diye korkuyorum" dedi. Hazreti Süleyman rüzgara emretti ve adam anında Hindistan'a götürüldü. Bir süre sonra Azrail tekrar Hazreti Süleyman'ın yanına geldi. Hazreti Süleyman, "Sen neden o adama öyle baktın? Adam senden korkup Hindistan'a kaçtı" dedi. Azrail, "Ben ona kızgın bakmadım. Sadece şaşırmıştım. Çünkü Allah bana onun ruhunu Hindistan'da almamı emretmişti. Oysa senin yanındaydı. Bu nasıl olacak diye düşündüm. Ama şimdi anlıyorum ki rüzgar onu tam da ruhunun alınacağı yere götürmüş."